Kripto Market'e hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda birlikteyiz. dYdX borsasının sponsorluğunda çektiğimiz videoların bu bölümünde F E D toplantısına yaklaşırken piyasanın genel görünümü üzerine bir analiz yapacağız. Piyasanın son durumu ve genel görünüm üzerinden yorumlar yapacağız. Kripto Market'e abone olmayanlar abone olup bildirimleri açabilirler. Aynı zamanda videolara yorum yaparsanız ve beğenirseniz videoları destek anlamına gelecektir bildiğiniz gibi dostlar. Twitter'da da İberk Oktay adresinden beni takip edebilirsiniz. Bu video oldukça kısa olacak. Çünkü Fed'in faiz kararından sonra yeni bir video yapmayı düşünüyorum. Burada güncel durumu biraz değerlendirelim. Bitcoin'de değerli dostlarım, mor direnç bölgesinin üstüne bir fake out geldi ve şu anda tekrar yirmi iki bin dolar seviyesinin altındayız. Haftalık kapanış yirmi iki bin yedi yüz dolar bölgesinin altındaydı. Yani iki yüz haftalık hareketli ortalamanın altında bir kapanış geldi. Şu anda da diagonal destek seviyesindeyiz ve maalesef yirmi iki bin dolar desteğini kaybettik. Şu anda piyasa toparlanmaya çalışıyor ama yirmi iki bin dolar seviyesinin altında temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Şu bölümde, özellikle şu bölümdeyken destek üstünde oluşumuz pozitif olsa da buradan bir fake out, bir deviation hareketiyle birlikte aşağı akma ihtimalinin bulunduğunu konuşuyorduk. Şu anda maalesef bu hareket geldi. E, diagonal desteğimiz de yirmi bin beş yüz dolar seviyesinden geçmekte. Ama yine de ben yirmi iki bin dolar ve özellikle on sekiz bin sekiz yüz dolar bölgesinin e, bu aralığın önemli olduğunu düşünüyorum. yirmi iki bin dolar ve on sekiz bin sekiz yüz şu anda bizim için kritik seviyeler. Ether de aynı şekilde değerli dostlarım. Diagonal direncin burada Ether'i baskıladığını görüyorum. Günlük mum biraz toparlanmaya çalışsa da henüz net bir sinyalimiz yok. Ether'de en kritik destek bölgesi bin iki yüz elli arkadaşlar. Özellikle bin iki yüz ve bin yedi yüz, bin iki yüz elli dolar ve bin yedi yüz dolar arasında sıkışan bir Ether önümüzdeki günlerde görebiliriz. E, Fed'in özellikle faiz kararına bağlı olarak bu iki seviyeye dikkat etmekte fayda var. Fed özellikle oldukça şahin bir hareket sergilerse bin iki yüz elli dolar seviyesinin desteğine dikkat etmesi gerekiyor yatırımcıların. Solana'nın arkadaşlar direnç bölgesinden red yiyip şu anda tekrar e, burada bir diagonal trend çizersek bu bölgede destek bulduğunu düşünebiliriz. En kritik seviyelerden birisi otuz bir buçuk otuz iki dolar bandı. Direnç seviyemiz de kırk dört dolar gibi görünmekte değerli dostlarım. Kısa bir AVAX yorumu yapalım. AVAX'ın da destek bölgesinin altında olduğunu söylemem gerekiyor. AVAX'ın yirmi iki dolar üstüne yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Genel görünümümüz altcoin'lerde de şu anda açıkçası pek e, parlak değil.
Faiz kararına yaklaşırken ama direnç bölgeleri geçilirse önümüzdeki aylarda özellikle yaklaşık iki aylık bir süreç var. Hatırladığım kadarıyla Eylül'ün sonunda bir yeni bir toplantı olacak. Belki bir rahatlama hareketi gelebilir ama Fed'in çok ciddi bir faiz artışına gitmesi piyasaları yeni bir diple karşılayabilir. Bunları bir süredir konuşuyoruz değerli dostlarım. Şu anda piyasada genel olarak durum bu ve D X Y'nin de günlükte bir yükseliş hareketi tekrar başlattığını görüyorum. E, maalesef burada D X Y tekrar, yani dolar endeksi güçlenebilir. Dikkat etmekte fayda var. Haberler özelinde C F T C Başkanı demiş ki Bitcoin ve Ethereum portföylerin ayrılmaz parçası olabilir. Bu güzel bir açıklama. Buna değinmek istedim kısaca. Bitcoin'de toparlanma beklenenden uzun sürebilir. Glassnode raporu. Burada en azından birkaç ay arkadaşlar, en azından birkaç ay piyasanın, e, güçlenmesi hazırlık sürecinde gerekli olabilir. Bunu belirtelim. Ve Bitcoin piyasasının yeni yıldızı üç günde üç milyar dolarlık B T C aldı. Değerli dostlar, yeni balinalar türeyecektir. Buna şüphe yok. Birileri satıyor olabilir, yani Tesla satıyor olabilir ama burada gelecek gören, piyasayı, e, düşük seviyede bulan birçok kurum, e, aynı zamanda bireyler var, yatırımcılar var. Ve son olarak arkadaşlar Glassnode özelinde bir paylaşım burada sizlerle göstermek istiyorum. Bir çalışmayı göstermek istiyorum. Bitcoin'in tepeden düşüşleri, yani ay sezonundaki geri çekilişleri burada pembe gördüğünüz gibi derinlikte. Burada geri çekilmeler yaklaşık yüzde seksenin üstüne varan düşüşler hep oldu. Şu anda da buna yakın bir performansı görüyoruz değerli dostlarım. Genel olarak ay sezonlarında yaşananın bir benzerini şu anda yaşamaktayız. Ee, burada özellikle Bitcoin'in yeni bir boğa koşusuna başlaması için yirmi iki bin dolar seviyesinin üstüne yerleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Ama çok daha net bir yorum yapalım. D X Y'de biz bu parabolik hareketin, dolar endeksinde parabolik hareketin artık kırılmasını bekleyeceğiz. Ama günlükte burada yeni bir yükselişe yeşil ışık yakıldığını görüyorum. Bunun için Fed'in faiz kararını beklemek gerekiyor arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'de şu yorumu da yapmak istiyorum. Önümüzdeki videoda buna değinecektim ama yine de sizlere göstermek isterim. Aylıkta arkadaşlar Bitcoin'de alt banttayız. Tarihte ilk defa alt banda dokunduk. Ve burada bizim için on sekiz bin beş yüz on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi oldukça önemli. Alt banttayız şu anda. Bu bölge aşağı kırılırsa maalesef problem büyüyecektir. Kısa vadede en azından. Ee, önümüzdeki dönemde takip etmemiz gereken en önemli seviye on sekiz bin sekiz yüz dolar seviyesi olabilir arkadaşlar. Aylık kapanışa da artık şunun şurasında, e, birkaç gün kaldı. Özellikle bugün yirmi yedi Temmuz Çarşamba Türkiye saatiyle dokuzda arkadaşlar Fed'in faiz kararının açıklamasını bekleyeceğiz artık. Bu videoyu da Bugün kısa tutalım değerli dostlarım. Önümüzdeki videoda çok daha detaylı altcoin incelemeleri ve altcoin market cap, özellikle total market cap incelemeleri yapacağım. Şu anda Fed'in e, toplantısına odaklandık. Bunun hemen öncesinde piyasa nasıl görünüyor? Sizler sabah e, biraz fikir edinebilin diye açıkçası bir video yapmak istedim. Beğenip yorum yaparsanız e, destek anlamına gelecektir. Herkese mutlu bir çarşamba günü diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.